Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Süleyman kardeşimle Gaziantep Prime Kurs'tan herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. E şimdi arkadaşlar ne yapacağız kardeşim? Optikte efendim söyleyeyim aydınlanma, evet, gölge ve düz ayna ile ilgili soru çözeceğiz. Çok güzel. Diyor ki şekildeki R yarıçaplı çember yayı üzerindeki K L M noktalarına ışık şiddeti I olan noktasal kaynak sırayla konuluyor. Buna göre K L M noktalarındaki ışık kaynaklarının P noktasında meydana getirdiği aydınlanma. Şimdi kardeşim aydınlanma E eşittir I bölü D kare kosinüs alfa. İşte arkadaşlar buradaki hani kosinüs alfa dik gelmesi. Şimdi şunu söyleyeyim. Mesela ışın dik geliyorsa aydınlanma en büyük demiştik değil mi Süleyman? Yani L'deki aydınlanma en büyük olacak. Sonra mesela diyelim ki şöyle yatmaya başla, düşün. Gittikçe küçülecek. Burada bak, burada açı büyüdükçe kosinüsü küçülüyor. Kısaca sen veya onuncu sınıf düzeyinde arkadaşlar kosinüsü bilmeyenler şu düşeyle, yani dik normalle, şu normal dediğimiz yüzeye çizilen dikme değil mi? Yaptığı açı büyüdükçe, yani yataya yaklaştıkça, düşeyden uzaklaştıkça bak teta daha büyükmüş. O zaman ne olacak? Aydınlanma şiddeti azalacak. Dik geldiğinde en büyük, açı yattıkça aydınlanma şiddeti ne yapıyor? Azalıyor.
Azalıyor.
E azalır. Yani herhangi bir matematiğe gerek kalmadan böyle düşünebiliriz. Tamam mı kardeşim? O zaman E L büyüktür E K, o da büyüktür E M. Şimdi güzel kardeşlerim, eğer ışık ışınları paralel ise aydınlanma yüzey alanıyla doğru orantılı. Yani buraya mesela kaç ışık çarpmış? dört temsili olarak ışık ışını. Değil mi kardeşim? Buna daha fazla. Tabi bu araları da düşün hepsi. İşte buna daha fazla. Demek ki o zaman arkadaşlar burada ışık aksı M büyük. Değil mi? Ee, bu L'yi buraya alalım. Öyle bir durum söz konusu olur. Eğer arkadaşlar paralel ışın demeti ve yüzeyler de eşitse buradaki arkadaşlar hem aydınlanma şiddeti hem ışık akısı ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi örnek ikide ne diyor? Yarıçapı R ve iki R olan X ve Y kürelerinin merkezlerine ışık şiddeti I ve iki I olan noktasal kaynaklar konulmuştur. Tamam. Şimdi anam babam biz ışık akısı için ne demiştik? Süleyman söyle. dört pi I. Bunları kardeşim iyi öğreneceksin. Ama yarıçapla bir işin yok. dört pi zaten sabit. Aha buna I de. Bu da dört pi sabit iki I.
iki I. O zaman buna fi dersen, bak i'ya fi dersen, iki i'ya de iki fi dersen.
Hı hı.
Evet, o zaman fi'ye fi x'in iki katına mı eşit? Fi'ye eşittir iki fi x diyebilir miyim? Hı?
Evet.
Evet, bu bunun iki katına eşit. Fi'ye iki fi. Evet, şimdi ne demiş? Kürelerin yüzeylerindeki K ve L noktalarında meydana gelen aydınlanma. Ha. Şimdi buraya dikkat Süleyman kardeşim. Aydınlanma neydi? E eşittir I bölü R kare.
R kare.
I bölü R kare. O zaman E X için yazalım kardeş. I bölü R kare. Y için yazalım kardeş. iki I bölü Süleyman. iki I bölü söyle.
iki R kare.
iki R'nin karesi ne olur?
dört R kare.
Heh, dört R kare.
dört R.
O zaman bunu sadeleştirirsek bir bölü iki olur değil mi? Bak I bölü R kareye E dersem bu I bölü R karenin yarısı. Yani E bölü iki, E bölü iki oldu mu?
Hı hı.
E bölü iki. Evet. E'ye E bölü iki. Bu sefer E X E'nin iki katına eşit. Ha mesela şöyle yazabilirsin. E X bölü E'ye eşittir E bölü E bölü iki. Bunlar sadeleşir. Aha iki bölü bir çarparsan bu Y. E X eşittir iki E'ye. Ya da E K eşittir iki. Bak burası E, burası E bölü iki. Evet sevgili dostum, ne demiş? Her ikisi de küre yüzeyinden kesilen K ve L parçalı şekilde gibidir. Kürelerin merkezinde bulunan noktasal ışık kaynağının K üzerinde oluşturduğu toplam ışık aksı fi ve yüzey üzerinde bir noktada meydana gelen aydınlanma şiddeti E'dir. Evet arkadaşlar, buna göre ışık aksı ve aydınlanma şiddeti. Ha, ne diyor? K yüzeyi kaldırılırsa L yüzeyinde oluşan toplam ışık aksı. Sevgili arkadaşlar, bakın şuradaki ışık aksı fi ise buradaki ışık aksı da fi'dir. Çünkü aynı miktarda ışık düşüyor. Meydana gelen ışık aksı fi eşittir dört pi I çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Eksi içinde açı aynı değil mi Süleyman?
Hı hı.
Yani arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Işık aksı bu yüzeye düşen toplam ışık miktarı K'ya da L'ye de aynı miktarda ışık düşüyor değil mi? Ha, demek ki ışık aksı arkadaşlar fi. Yine aynı. Peki kardeşim aydınlanma eşittir fi bölü A değil mi? Birim yüzeye düşen ışık miktarı.
Evet.
E buradan buraya gelirse şöyle bir silelim. Süleyman kardeşim. Tamam. A buradaki ışık aksı fi. Buradaki de fi. E ama L'nin yüzey alanı daha büyük.
Evet.
L'nin yüzey alanı büyürse aydınlanma şiddeti ne olur?
Azalır.
Azalır. O zaman E'den küçük. Arkadaşlar bakın aydınlanmayı şöyle de yazabilirdik. Aydınlanma I bölü R kare. Bakın buradaki aydınlanma I bölü R kare, buradaki I bölü örneğin iki R'nin karesi. Tamam bilemiyoruz ama neticede R büyüdü değil mi? R büyüdüğü için aydınlanma ne yaptı? Azaldı. Ya da yüzey alanı büyüdüğü için aydınlanma azaldı. O, oku bakayım.
Noktasal ışık kaynağıyla ışık düşüren yüzeyde herhangi bir noktasında meydana gelen aydınlanma şiddeti niceliklerden hangilerine bağlıdır?
Evet. Haydi bakalım. Noktasal ışık kaynağı ile ışık düşürülen yüzeyde. Aha bir noktasal ışık kaynağı var kardeşim. Aha şurada. Uzaklık. Veya şurada. Yaptığı açı da mesela burada açı sıfır ama burada bir açı var. Normalle yaptığı açı. İşte bak ışığın yüzeye geliş açısına bağlı. Aydınlanmayı yaz Süleyman. E eşittir neydi? I bölü D kare cos alfa. Ha gerektiğinde sana bu kosinüs diyelim ki bu açı otuz yedi. Sana verilir kosinüs otuz yedi sıfır sekiz. Oraya kafanı takma. Ama bu açı normalle yaptığı açı bak büyüdükçe aydınlanma ne yapacak Süleyman'ım? Aşağı doğru gittikçe azalacak. Bak buraya dikkat. Evet bağlıdır. Yüzeyin kaynağı olan uzaklığı bak D bağlıdır. Işık şiddeti I bağlıdır. Aha ışık şiddeti, aha uzaklık, aha açı. Üçüne de bağlıdır. Cevabımız Edirne. Oku bakayım.
Noktasal ışık kaynağının ortası delik ve bir engel ve bir perde oluşturulan düzenek şekildeki gibidir. Yeterince büyük bir perde üzerinde ışık düşen bölgedeki bir noktada meydana gelen aydınlanma şiddeti E toplam ışık akısı phi olduğuna göre, göre engel ok yönünde bir miktar çekilirse phi ve E için ne söylenebilir? Bu phi dedim hocam.
Heh, fi. Aynen. Yani ışık aksı. Arkadaşlar engeli şöyle çektiğimiz zaman şöyle bir bakalım. Şimdi güzel kardeşim. Aha engeli çektiğinde şu delik de buralara gelir mi?
Hı hı.
Normalde arkadaşlar bakın şu anda bak şu anda bu gönderdiğim ışın bu delikten geçmiyor değil mi? Ama bak bu delikten geçiyor.
Evet.
Yani bu engel buraya doğru yaklaştığı zaman delikten geçen ışık sayısı da artmayacak mı? Işık miktarı da artmayacak mı? Bak şu konumdayken geçemeyen bu konuma geldiğinde geçmiş olacak. O zaman perde üzerindeki toplam ışık akısı ne yapacak? Artacak. Ama yüzey alanı da artacak. Şu engel üzerindeki bir noktada aydınlanma şöyle düşün. I bölü D kare. E bu I aynı I, uzaklık da değişmiyor. O halde aydınlanma şiddeti değişmez. Aydınlanma şiddeti değişmez. Fakat ışık akısı artar. İlk durumda perdeye gelemeyen ışınlar, bak mesela şu ışın ilk durumda gelemiyor bak. Ama bak buraya geldiğinde geliyor. Yani demek ki perdeye daha fazla ışık düşecek. Daha fazla ışık düştüğü için de kardeşim aydınlan e, ışık akısı artacak. O halde özet olarak arkadaşlar fi artar, e değişmez, artar değişmez, Edirne. Evet kardeşim devam edelim.
Düşey doğrultuda hareket eden bir sokak lambası, önünde şekildeki gibi durmakta olan çocuğun yerde gölgesi oluşuyor. Buna göre çocuk ve lamba hangi yönlerde ayrı ayrı kaydırılırsa çocuğun yerdeki gölgesinin boyu kesinlikle artar.
Evet bakalım. Çocuk.
Tabii ki de artı x yönüne doğru giderse artmaz mı? Yok bir dakika. Eksi x'e giderse artar.
Çocuk mu?
Çocuk.
Bir bak. Şimdi diyelim ki çocuğu buraya getireyim Süleyman. Bak bak artıyor mu?
Artı x de artıyor değil mi?
Tabii.
İlk artı x demiştim de.
Heh. Tamam, sıkıntı yok. Biraz deneme yanılma yapacaksın Süleyman, önemli değil. O zaman bunu artı x yönünde çeksem kesin bak. Şimdi şuradan ne oluyor? Oho. Mesela böyle öğle üzeri bizim gölgemiz en küçük değerini alıyor değil mi?
Hı hı.
Niye direkt üstten geliyor? Sen bunun altına gelmişsin mesela güneş üstünde. Ha bak bu kadar. Çok az bir gölge olur. Gittikçe. Ha. O zaman tabii ki lamba, ha, lamba şimdi mesela üste doğru çıktıkça arkadaşlar şöyle düşünün. Aa, lamba burada, vatandaş burada. Bak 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 bak. Bak. Lamba üste doğru çıktıkça açı küçülür. Gölge küçülür değil mi? O zaman çocuğu artı x yönünde, lambayı eksi x yönünde. Bak lambayı şuraya getirdiğini düşün Süleyman. Bak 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 ne oluyor? Gölge büyüyor.
Şuraya getirdiğini düşün bak. Ama ben çocuğu buraya getirdim. Gölge nerelere gitti bak. Şu kadar bir gölge şimdi şu kadar oluştu. Arttı. Bir de lambayı buraya getir. Vay anam vay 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 vay. O zaman çocuk artı x. Evet, çocuk artı x. Lamba eksi y.
Y.
Çocuk artı x, lamba eksi y, Denizli.
Dediniz.
Kesinlikle artar sevgili dostlar. Evet. Oku bakayım.
Noktasal K bir ve K iki ışık kaynakları ve saydam olmayan küresel engel perde önde şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge şekli nasıldır?
Vay sizin gölgenizin şeklini seveyim. Şimdi Süleyman abi. Bir kere şundan başla, tamam mı kardeşim? Aha bu. Geldi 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 şurada. Böyle bir gölge üretti mi?
Hı hı.
Şuradan ışık girmiyor. E ama bundan ışık geliyor Süleyman'ım. Birinden ışık alıp birinden alamayan yarı gölge. O zaman bunun her tarafı bundan ışık almadı mı? O zaman burası ne oldu? Yarı gölge oldu. Sadece bir yarı gölge. O da muhtemelen şu E şıkkı. Yani arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Tam gölge oluşmuyor. Hiç ışığın düşmediği bir yer yok.
Hı hı.
Tam gölge demek ışığın hiç düşmediği yer demektir Süleyman'ım. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Evet, şöyle bir bakıyoruz. Evet, cevabımız Edirne. Tabii ki parlak da değil. Çünkü her ikisinden ışık alan yer parlak olacak. Birinden ışık alıp birinden alamayan yer ne diyoruz buna Süleyman'ım? Yarı gölge. Hiç ışık almasaydı tam gölge. Heh. Tamam mı Süleyman kardeşim benim?
Tamam.
Evet. Şimdi buraya gel. Allah. Bu nasıl bir şekil lan? Hele oku kardeş.
Buna göre perdede oluşan gölge şekli aşağıdakilerden hangisi gibidir?
Heh, tamam, zaten burada bunlar verilmiş. Yani K bir, K iki noktasal ışık kaynağı, küresel engeller. Tamam. Sıkıntı yok. Süleyman abi bu iş biraz karışık. Şimdi önce K birden Süleyman abi üste çizelim. Aha bura böyle oluştu mu? Şimdi K ikiden çizelim kardeş. Daha büyük bir açıyla aldığı için böyle oluştu mu? Heh. Şimdi o zaman bu içeriye hiç ışık gelmedi değil mi? Bak ikisinden de buraya gelmiyor. Ama şundan bak, şunun sınırı bu. Fakat buradan buraya ne yaptı? Işık geldi. O zaman burası ne oldu? Yarı gölge. Birinden ışık alıp birinden ışık alamayan yarı gölge.
Yarı gölge.
Hiç ışık alamayan tam gölge. Burayı tam gölge iyice siyah yapacağız. Burası da yarı gölge.
Evet. Kardeş. Şimdi bir de alta gidelim. Şimdi zaten şu ikisi hop aha buradan geldi. Tamam. Şu bak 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 bak. Böyle daha büyük değil mi Süleyman?
Evet.
Hah. Şu geldi. Aslında bak aynı şey aynı ama alttaki üsttekinden daha büyük. Alttaki üsttekinden daha büyük. Bu kadar yani aslında çok da sıkıntılı bir durum yok. Cevabımız Edirne olacak kardeşim. Cevabımız Edirne. Şöyle bir değil. Şuradan küre. Evet. Güzel sormuş. Evet. Şuna bakalım. Oku bakayım.
Noktasal K bir ve K iki ışık kaynakları ve saydam olmayan kalınlığı önemsiz engeller perde önünde karanlık bir ortamda şekildeki gibi konulmuştur.
Evet.
Buna göre ekran üzerindeki M N noktaları arasında kaç birimlik kısımda yarı gölge oluşur?
He.
Bölünmeler eşit aralıktadır ve her bir aralık bir birimdir.
Tamam. Şimdi bizden dediği ne? M N noktaları arasında kaç birimlik kısımda yarı gölge oluşur? Evet gözüm. Şimdi burayı mavi ile bir çiz. K bir mavi olsun. Şeyler karışmasın diye Süleyman abi. Şimdi Süleyman abi yarı gölge ne demekti? Söyle bakayım.
Yarısı geçiriyor işte şeyi.
Kaynakların birinden ışık alıp heh tamam.
Diğerini almayan.
Şimdi Süleyman abi buradan buna çizdim. Buradan K birden ışık almadı aralıklarda. Şunu çizdim. Zaten ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir gidiyor. Şöyle alakasız bir yerlere. Şuraya bire bir gidiyor. Süleyman abi. Aha bire bir. Burası K birin tam gölgesi. Burası K ikinin tam gölgesi. Bak şurası K birden ışık alıyor. O zaman biz ışık alan yerleri işaretleyelim. Bak şu ara K birden ışık aldı değil mi? Şu ara yine K birden ışık aldı. Değil mi? Geliyor bak. Buralar K birden ışık almadı. Şimdi farklı bir aha, kırmızı alalım. K ikiden yapalım. Şu ikiye bir, ikiye bir, şu ikiye bir, ikiye bir. Işık alamadığı yer değil mi? O zaman bu bölge sadece K ikiden ışık aldı mı?
Evet.
Heh.
Bu da yarı gölge oldu o zaman.
Heh. O da yarı gölge. Şimdi bakacağım. Şimdi sadece birinden ışık alan Yarı gölge.
Yarı gölge.
Her ikisinden alan aydınlık, hiç alamayan karanlık.
Tam gölge. Aydınlık.
Şimdi mesela şuraya baktığında şurası K birden ışık aldı değil mi? Ama bak K ikiden alamıyor. Arasından alamaz. Şimdi şunu çiz. Kardeşim. Ha şöyle tam köşegen üzerinde. Neye bastım lan? Heh. Evet. Bak Süleyman abi. Aha bu ara K ikiden de ışık alıyor mu?
Hı hı.
Bak şu kısma bak, şu kısma bak. Şu kısım hem K birden aldı hem K ikiden. O zaman burası aydınlık olur. Ama şurası yarı gölge. Bak bir birim yarı gölge. Şurası yarı gölge. Burası sadece K birden ışık aldı. Yarı gölge. Zaten aha bu anam babam bilmem neye neye geliyor. Aha böyle gidiyor. Buraya ışık gelmez değil mi? Evet. Bak şurası, şurası sadece K birden ışık alıyor. Bir bölme yarı gölge. Ama şuraya bakarsan şu kısım hem K birden aldı hem K ikiden, ikisi bak kesişti. O zaman burası ne olur? Aydınlık olur. Yani mesela şöyle aldığımda aha burası aydınlık. Burası evet yarı gölge. Burası yarı gölge. Burası evet yarı gölge. Burası evet yarı gölge. O zaman bir, iki, iki de burada dört, bir de burada beş. Evet Süleyman'ım, şöyle biraz daha düz aynada yansımalardan gidelim. Birbirine dik olarak yerleştirilen düzlem aynalara I ışını şekilde gönderiliyor. Buna göre I ışının K ve L düzlem aynalarından yansıma açılarını bulalım. Şimdi kardeşim bak, şu düz ayna normal bu. Ne diyoruz Süleyman kardeşim? Gelen ışının normalle yapmış olduğu açıya gelme açısı, yansıyan ışının normalle yaptığı açıya yansıma açısı diyoruz değil mi? Burada bak, şu açı kırk derece ise ha böyle yansıt Süleyman'ın, burası da kırk değil mi? Ama burada bak, gelme açısı bu, yansıma açısı bu. Zaten normal yüzeye çizilen dikme doksan, kırk ise buraya ne kaldı? elli. elli. Tam bura kırk, burası elli. O zaman normalle yapılan açı ne oldu Süleyman'ım? kırk.
Kırk.
O halde K aynasıyla K aynasına gelme açısı elli, L aynasına gelme açısı ya da yansıma açısı kırk olacaktır. Tamam mı kardeş?
Hı hı.
Evet. A bu açı kırk.
Evet Süleyman'ım oku bakayım.
Şekildeki eşit bölümlendirilmiş düzlemin K noktasında bir ışık kaynağı ve karşısında düzlem ayna konulmuştur. Buna göre düzlem aynada şekildeki gibi yansıyan I bir, I iki, I üç ışınlarından hangileri K noktasındaki ışık kaynağından gelmiş olabilir?
Evet. Şimdi bunu arkadaşlar çözmenin yollarından biri şu. Kardeşim zaten bu köşegen üzerinde değil mi? O zaman sevgili kardeşim normalde köşegen üzerindedir. Normalde köşegen üzerindedir. Normalde köşegen üzerindedir. Arkadaşlar size öğreteceğim bir yöntem. Bak çok daha pratik. Yani buraya mesela ışını gönderdim. Süleyman'ım. Aha şuraya ışını gönderdim. E, bu açı kırk beş derece, bu açı kırk beş mi? O zaman bu değil. O zaman bu iki olmadı. Sonra şuraya gönder Süleyman abi. Aa bak bu açı kırk beş, bu arada kırk beş değil mi? Bak gelme açısı yansıma açısına eşit. O zaman bu olur. Ha, şuraya gönderelim. Bak ikiye bir, ikiye bir gitmiş değil mi? Tam tersi bire iki. Evet. İşte bu açı bu açıya eşit olacak. Bak şu bire iki yansıyan ikiye bir. E, dolayısıyla açılar ne olur? Eşit olur. E zaten bu açı bu açıya eşit. Mecburen de bu açı bu açıya eşit. Peki ikinci yol ne hocam? Şimdi bak iyi dinleyin. İkinci yol Süleyman'ım ömrü hayatında gördüğün en pratik yollardan biri olacak. Metin Hoca'dan sana hediye. Bak aynaya dik gel geldiğin kadar git. Bu durumda neyi bulurdun Süleyman? Aynaya dik gelip geldiğin kadar gittiğinde bir cismin görüntüsünün yerini. Yansıyan ışınlar arkadaşlar görüntüden gelir mantığı. Bak. Aha şu bir köşegen iki, üç. bir, iki, üç. He. Aha bu anam babam K üssü. Şimdi K üssünden arkadaşlar çizin bakın. Şuraya. Bak ikiye dört. Demek ki ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Bak. Aha bu uzantıda gitti mi ikiye bir? Evet. Şimdi bak şuraya çiz. E, alakası olmayan bir şey bak. Bak buraya çiz. Evet bak. Bak. Şu ışınla şu ışın bak. Neyden geldi? Görüntüden geldi. Yani sevgili arkadaşlar burada çok önemli bir not söylüyorum Süleyman'ım. Bak şu yansıyan ışınlar görüntüden geliyor gibi düşün.
Hmm.
Kaynağın görüntüsünü bul, çiz. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.